Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik şeyler aldım. Hemen onları açacağız. İlk öncelikle bu genellikle yurt dışında vardı. Türkiye'ye de gelmiş. Ama azar azar geliyor galiba arkadaşlar. Çünkü çok çeşidi yoktu. Şöyle göstereyim, istediğinizi alın. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şu an mükemmel ya. Çok güzel. Slime gibi arkadaşlar. Çok acayip yapışkan arkadaşlar. Üstüne pul yapıştığına göre zaten yapışkandır. Ya böyle bazı kişiler çok vıcık vıcık sevmiyor. Ee, ben belirtmiş olayım. Ama bence oyun çok güzel. Ve arkadaşlar şöyle slime gibi de değil. Mesela şöyle sıktığınızda elinize bir şey olmuyor. Yani çok vıcık vıcık bir yapısı var ama sıktığınızda elinize geçmiyor. İsterseniz pulları da teker teker alabilirsiniz. Ben alacağım çünkü pullar elime yapıştı. Bu kenarda kalsın. Şöyle bir şeyler de eklemişler. Ben bir tane daha almayı düşünüyordum ama o kadar da güzel olmadığı için bir tane daha almayacağım. Bunu arkadaşlar böyle bir şeye buluyorlar, un gibi. Ama böyle katı bir şeye. Pomponları da çıkarttım. Şimdi arkadaşlar squishy'li bir tane defter var. Buna gerçekten bayıldım ben. Bakın burası böyle squishy'li. Peluş ve içine bir şeyler yazabilirsiniz. Çizgili ya da kareli değil, içi de sarı. Bence mükemmel. Birinci sevdiğim bu squishy oldu. Slime gibi olan. İkinci sevdiğim bu oldu. Üçüncü sevdiğim şu defterler oldu arkadaşlar. Ama bunun içine bir şeyler yazmıyorsunuz. Şöyle stickerlar var. Ben bunlara bayılıyordum. Şöyle su gibi sıkılabiliyor. Bunun My Melody'sini de aldım. Ve arkadaşlar Çok uçlu kalemim olmadığı için uçlu kalem aldım. Ben sıfır yedi kullanıyorum. Siz ne kullanıyorsunuz? Yorumlara yazın ve şöyle iki tane kalem markası aldım. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Bu tarz böyle açılım videolarından istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin istediğiniz videolar varsa çekebilirim. Onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.